Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir gibi sorularınızın cevabını gidermeye çalışacağım. Önemli grafiklere bakacağız, önemli haberlere bakacağız, önemli veriler bulunmakta, hepsini anlamaya çalışacağız diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Öncelikle burada baktığımız zaman Bitcoin'de arkadaşlar yerel dip bulundu mu? Yani on yedi bin dip olabilir mi? Bunları konuşmaya çalışacağız. Bir önceki videomuzda aslında kullandığımız indikatörümüzden S M A Ribbon'ı sizlere göstermek istiyorum. Bu ribbon bizler için on yedi bin beş yüz seviyesinin dip olabileceğini söylemişti. Ve burada baktığımız zaman aslında Mart çöküşünde de arkadaşlar tam olarak buradan desteğimizi alıyoruz. Bakın yeşile tam olarak temasımızı yapıyoruz. Ardından üst ribbonlara doğru bir hareket yaptığımızı görebiliyoruz. Ardından burada yine baktığımız zaman aslında Bitcoin tarihi boyunca arkadaşlar bu yeşilin altına atmamış. Yani burada tabii yeni oluşmaya başlıyor ve buranın altına hiç atmadan yukarıya doğru hareketlenmeyi başarıyor. Ve tam olarak da Bitcoin aslında yine buraya doğru bir temas aldı yaklaşık olarak. Bu bölgeyi arkadaşlar on yedi bin olarak değerlendirebiliriz. Yani Bitcoin'in aslında günlük kapanışı on yedi binin altında yapıyor oluşu maalesef bize sıkıntı doğuracaktır. Çünkü dediğim gibi tarihi boyunca bu yeşilin altına hiç inmemiş. Yani on yedinin altına inmediği sürece yerel bir dip bulundu diyebileceğiz aslında. Ve burada baktığımız zaman da e, sonrasında bu mavinin arkadaşlar bizlere direnç rolü üstlendiğini görebiliyoruz. Bakın buraya çarpıp çarpıp geri dönüyoruz. Burası da kısa vadeli olarak bizim direncimiz. Bunu da yirmi bir bin beş yüz olarak nitelendirebiliriz. Bunun üstünde hacimli bir mum kapanışı gerektiğini söyleye, söyleyebilirim arkadaşlar. Ve şunu da söylemek istiyorum. Bitcoin'de aslında genel beklentim de şu arkadaşlar. Tekrardan şuradaki kaybettiğimiz ribbon'a doğru bir hareket bekliyorum. Bakın burada ne olmuş? Ribbon'ı zorladık, destek olarak kullandık, sonrasında kaybettik. Yani en sonunda bu yirmi yedi yirmi dokuz aralığının deneneceğini düşünüyorum. Fakat burası artık güçlü bir direnç oldu. Çünkü bu aralıkta arkadaşlar çok fazla alım vardı ve bu alanlar artık fiyat geri döndüğünde stoplayabilir, satabilir, zararına satabilir ve bu alanın önemli bir direnç olabileceğini söylemek istiyorum. Ki zaten burada da baktığımız zaman yine arkadaşlar şunu da görebiliyoruz. Bitcoin burada destek aldıktan sonra burayı kolay kolay kıramıyor. Maalesef burada biraz uzun bir süre geçiriyoruz ve yerel bir akümülasyon döngüsü yaşıyoruz. Şurada yine keza görebiliyorsunuz. Bu aralıkta uzun bir süre takılıyoruz. Sonrasında kırdıktan sonra yukarıya doğru bir hareket yapıp buradaki trendi deniyoruz. Yani aslında kısa vadede hedeflerimiz neresi olacaktır derseniz şu on yedi bini vermezsek arkadaşlar yerel bir dip bulundu diyebiliriz. Yani artık yavaştan biraz tepki yükselişi yapabiliriz. Ki bunu da e, direkt olarak tescilleyecek olan e, yer de şurası olacaktır. yirmi bir bin beş yüz üzerinde hacimli bir gün kapatması.
Ardından burayı hedefleyeceğiz. Yani yirmi yedi yirmi dokuz aralığını ve en sonunda da aslında buradaki şu anda Bitcoin'de bir maalesef sezona girdik arkadaşlar. Yani bir döngüye girdik. Bunu da nasıl anlamıştık? Buradaki trend kırılırsa zaten önemli bir e, sinyal olabileceğinden bahsetmiştim. Burada da trend kırıldı, test geldi, aşağı doğru uzun bir dönem yaşadık. Burada da yine test gelebilir mi? Gelebilir. Yani burada da aslında şu bölgeleri takip edeceğiz. Yani sonrasında da hedeflerimiz otuz sekiz bin otuz yedi bin olacak. Sırasıyla söylediğim gibi burada yirmi bir bin beş yüz, ardından yirmi yedi yirmi dokuz, burayı da alırsak şu trendin retest konumları olacaktır. Fakat burayı ilk defada geçebileceğimizi sanmıyorum. Çünkü söylediğim üzere burası önemli bir direnç olacaktır. Hatta buraya gelen bölgelere bakalım isterseniz. E M A Ribbon'ı açalım arkadaşlar ve bakın burada zaten M A ellileri görebiliyorsunuz. Bakın zaten trende gelen bir M A iki yüz var. Yani önemli direnç alanları olduğunu söylüyor bizlere. Ardından burada hacimli bölgeye baktığımız zaman yine bu alanda yüksek hacimlerin toplandığını görebiliyoruz. Yani burada arkadaşlar evet M A iki yüz de buraya geliyor. Önemli bir direnç alanı olduğunu söyleyebilirim. Teknik olarak söylediğim gibi şu kısa ara direnç aralığını kazanırsak hedeflerimizin yirmi yedi yirmi dokuz olabileceğini düşünüyorum. Uzun vadede en azından bu trendin tekrardan denenebileceğini düşünüyorum. Yani no, ne yapabiliriz? Aslında bu bölgeye kadar gelene kadar bu bölgeden artık e, biraz alt sat trade işine girilebilir. Çünkü bu bölgeyi de yine ilk defada aşamayacaktır. Bunları teker teker konuşuruz. Videoları artık daha sık yapmaya çalışacağım. Zaten Temmuz ayından sonra da eski rutinimize döneceğimizi söyleyebilirim. Hemen devam edelim arkadaşlar. Burada da baktığımız zaman aslında buradaki kırmızı trendin geldiği lokasyon yine yirmi yedi bin seviyeleri. Yani burada da yirmi yedi binli seviyeleri takip edeceğiz. Biliyorsunuz zaten buraya her temas aldığımızda sert bir şekilde bir geri çekilme veriyoruz. Bunu her yerde görebilirsiniz arkadaşlar. Ve bu trend kendini anlamlı olarak kanıtladığını düşünüyorum artık. Ve burada yirmi yedi bin dolarların önemli olduğunu söylüyor. Yani ilk aşamada yirmi yedi bin dolar seviyesi önemli. Burada yine bir akümülasyon yaşayıp şurada olduğu gibi mesela şurada bir akümülasyon yaşamışız. Buradan sonrasında aşağı doğru geliyoruz. Şurada bir akümülasyon, şöyle bir tepki yükselişi yapmamız gerekiyor. yirmi yedi bin dolarlar olabilir açıkçası, bunu da söyleyebilirim. Peki burada ne yapmamız gerekiyor? Burada yine arkadaşlar yirmi yedi yirmi dokuz bin aralığında riskler azaltılabilir. Ee, sonrasında oranın kırıldığını gördükten sonra işleme girilmek daha doğru olabilir açıkçası. Sonrasında burada baktığımız zaman yine trendi burada kaybettiğimizi görebiliyoruz. Burada arkadaşlar şurada bir R S I trendi oluşturmaya çalışıyoruz aslında. Fakat trend için henüz tam olarak doğrulanmış bir bant olduğunu söyleyemeyeceğim. Bakın burada üstünde kalıyorduk e, ve burada trend kırıldıktan sonra zaten uyarımızı yapmıştık videomuzda. Trend kırıldı, daha sert bir düşüşün meydana geldiğini görebiliyorsunuz. Trend kırıldı, daha sert bir düşüş. Geçmişte yine şurada da bir trend var. Bu trend kırılıyor, sert bir düşüş. Ve şu anda da yeniden bir trend oluşturmaya çalışıyor. Ve bu trendle birlikte bir tepki yükselişi yaşayabiliriz. Bakalım, bunu da takip ediyorum. Ardından burada baktığımız zaman M A C D açısından hala negatif olarak devam ediyoruz.
Momentum bir türlü ateşini söndürmedi arkadaşlar. Yani kırmızıyı tamamen yaka yaka gidiyoruz. E, bunu da takip edebiliriz. Sonrasında haftalıkta baktığımız zaman Bitcoin'de bu indikatör maalesef sat yakmıştı. Sat yaktıktan sonra daha derin bir düşüş olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Ve buradaki süreçlere baktığımız zaman da aslında e, maalesef biraz e, sürecin uzayabildiğini görüyoruz. Buradaki satın ala döneceği zamanlar da gelecektir. Bunu da sabırla beklemeye devam edeceğiz. Sonrasında burada ise arkadaşlar yine günlük tabloda şunu söyleyebilirim. Bakın burada yine sat geliyor. Sat geldikten sonra ribbon'a tekrar temas, ribbon'a tekrar temas, aşağı doğru geliş. Burada da yine aynı bölgelerin yirmi yedi binlere doğru geldiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Yani yirmi yedi binin burada da önemli bir direnç olduğunu görebiliyoruz. Yani kısacası burada bakın zaten yirmi yedi yirmi dokuz bin aralığını konuşmuştuk ve birçok bölgenin de bu alanın güçlü bir direnç olabileceğini bizlere söylüyor. Bu alan bizim için dikkat etmemiz gereken bir alan olacaktır. Sonrasında burada likidasyon durumuna baktığımız zaman likidasyonların iyice düştüğünü görebiliyorsunuz. Zaten hacimler de azaldı. Fakat öncesinde yayında şunu söylemiştim arkadaşlar. Bitcoin'de yirmi binin altında çok fazla likidasyonun olduğundan bahsetmiştim. Ve market maker bu alana doğru bir iğne attırabilir şeklinde ve tam olarak da on yedi bin beş yüzlerden bir dönüş yaşadık aslında. Ve bu alanda da longların üç yüz seksen üç milyon dolarlık içeriye alındığını görebiliyoruz. Şu an aslında baktığımız zaman tekrardan hakimiyetin longlara döndüğünü görebiliyoruz. on yedi bin on sekiz bin alanındayken shortların yoğunlukta olduğunu görüyorken şu anda longlar maalesef yeniden öne geçti. Bakalım buradaki gibi bir trend başlatabilecek miyiz? Bunu da takip edebiliriz. Sonrasında burada baktığımız zaman arkadaşlar Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde şöyle bir açıklamada bulunuyor. Diyor ki DeFi'ler ve kripto varlıklar gerçek bir risk oluşturma potansiyeline sahip şeklinde ve biliyorsunuz ayı sezonunda zaten kötü haberler ardı arkası kesilmeden devam ediyor. Fakat burada sizlere söylemek istediğim şey şu arkadaşlar, siz bu ürüne güveniyor musunuz? Önemli olan şey budur. Çünkü bunların biz ne zaman geri dönüşler yaptığını da biliyoruz. Yani açıklamalarında böyle üç yüz altmış derece geri döndüklerini de biliyoruz. Bunlar bizim için önemli. Bitcoin'in geleceğine güveniyor musunuz? Bitcoin'in devam edebileceğini düşünüyor musunuz? Açıkçası ben düşünüyorum. Çünkü baktığımız zaman aslında hakimiyetin tamamen A B D'ye kaydığını görebiliyoruz. Ve arkadaşlar burada da A B D'li senatoların Bitcoin konferanslarına katıldığını görebiliyoruz. Bitcoin'i tamamen kendi alanlarına çektiler. Madencileri kendi alanlarına çektiler. Şu anda da fiyat baskılanıyor açıkçası ve yeni bir dönem yine yaşayacağımızı düşünüyorum. Burada Bitcoin açısından sabırlı olmamız gereken bir dönemdeyiz. Fakat Bitcoin'in neler yapabileceğini her zaman biliyoruz ve görmeye devam edeceğiz açıkçası.
Sonrasında burada HODL dalgasına baktığımız zaman HODL dalgası da bize şunu söylüyor arkadaşlar. Şu bölgeye geldin artık. Yani pik yaptığımız alan ve akümülasyon döngüsü. Pik yaptığımız alan ve akümülasyon döngüsü önemli bir bölgedeyiz. Sonrasında bin Bitcoin'den fazla Bitcoin tutanlardan henüz güzel bir alım göremiyoruz. Fakat burada M V R ve Z-Score'a baktığımız zaman bu da bizlere şunu söylüyor. Sen üç binde dip bulunurken olduğun bölgeye geldin. Bakın burada görüyorsunuz yeşil alana ge- gelmiş olması Bitcoin'de uzun vadeli toplama alanlarına geldiğini gösteren bir tablo. Burada yine arkadaşlar üç bine doğru bir e, yerel bir dip oluşuyor ve M V R ve Z-Score'un burada yeşil alana geldiğini görebiliyorsunuz. Yine burada arkadaşlar e, dip oluştuğu zaman önemli yeşil alanda, yine dip oluştuğu zaman yeşil alanda. Ve şu an tabloya yaklaştığımız zaman da arkadaşlar M V R ve Z-Score'un yine yeşil alana geldiğini görebiliyoruz. Bu da bizlere şunu söylüyor: uzun vadeli toplama alanındasın ve kapitülasyon alanındasın arkadaşlar. Burada da yine Bitcoin'deki duygu durumlarına göre sınıflandırma yapılmış. Burada açgözlülüğün çok olduğu vesaire şeklinde ve yine burada kapitülasyon alanındayız ve bu da önemli bir aslında fırsat alanında olduğumuzu bizlere söylüyor arkadaşlar. Fear and Greed Index'e baktığımız zaman da korku seviyesinden maalesef bir türlü çıkamıyoruz. Aylardır korku hakim ve korku devam etmeye devam ediyor. Bunları söyleyebilirim. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.